2 Aralık 2025 tarihli Resmi Gazete. Polis memuru veya komiser yardımcısı rütbelerine aday memur olarak atanacaklara uygulanacak sınav yönetmeliği. Özet, bu yönetmelik, polis eğitim kurumlarından mezun olan veya İç Güvenlik Fakültesinde lisans eğitimini süresinde tamamlayamayan adayların Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolarına atanmadan önce tabi tutulacağı sınavın usul ve esaslarını düzenlemektedir. Yapılan temel değişiklik, adayların atanabilmesi için PolisAkademisi Başkanlığı tarafından oluşturulan komisyonlarca sözlü sınava tabi tutulmasıdır. Sözlü sınavda adaylar, mesleki bilgi düzeyi, 40 puan, ifade yeteneği, muhakeme gücü, özgüven ve mesleğe uygunluk gibi kriterler üzerinden 100 tam puan üzerinden değerlendirilir. Adayın başarılı sayılması için komisyon üyelerinin verdiği puanların aritmetik ortalamasının en az 70 olması gerekmektedir. Başarısız olan adaylar herhangi bir hak iddia edemez. Sınav sonuçlarına itiraz yolu kapalı olup, başarılı olan adayların atamaları Emniyet Hizmetleri Sınıfı Atama Yönetmeliği hükümlerine göre yapılır ve eski yönetmelik yürürlükten kaldırılmıştır. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. PolisAkademisi Başkanlığı, sınav yerlerini ve tarihlerini en az 15 gün önce resmi internet sayfasında ilan etmek zorundadır. Başkanlık, soru hazırlama, sınav ve merkezi sınav komisyonlarını oluşturmak ve bu komisyonların çalışma esaslarını belirlemekle yükümlüdür. Sınav komisyonu üyeleri, yakın akrabalarının katıldığı sınavlarda görev almamalıdır. Başarılı olan adayların puan değerlendirme formları, atama belgeleriyle birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü Personel Başkanlığı'na gönderilmelidir. Uygulamadaki riskler. Sözlü sınavın doğası gereği, değerlendirme kriterleri net olsa da subjektif değerlendirme riskinin bulunması. Sınav komisyonu kararlarına itiraz yolunun kapalı olması nedeniyle hukuki süreçlerin başlatılma potansiyeli. Eğitim kurumundan disiplinsizlik nedeniyle ilişiği kesilen veya çıkarma cezası soruşturması devam eden adayların sınava alınmama riski. Etkilenen sektör ve meslekler. Kamu Güvenliği ve Kolluk Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim ve Akademik Eğitim, Polis Akademisi ve bağlı eğitim kurumları, İnsan Kaynakları ve Personel Yönetimi, EGM bünyesinde atama süreçleri. Güncel mevzuatı takip etmek için abone olup, bildirimleri açınız.